Bugün günlerde çarşamba ise 100 gün sonra hangi güne rastlanır? Evet şimdi 100 günü burada yazdık. Bölü haftanın 7 günü var. Evet onda bir, bir kere 7 7. Evet. 30. Pardon burada 30. 30'da kaç tane var? 3 kere 7 21.
Dört. Dört.
4 kere 7 28. Evet 4 28. 2 kaldı. Evet şimdi 2 gün. Ha. Sonra demiş. 100 gün sonra. Sonra dediği için bugün çarşamba ise perşembe cuma.
Perşembe, Cuma.
Cuma günü. Ama şunu söylemiş olsaydı önce deseydi sonra da önce deseydi bu sefer öne alırdık. Ne yapardık?
Pazartesi.
Pazartesi.
Çarşamba. Değil mi?
Salı.
Salı ve pazartesi.
Pazartesi.
O zaman pazartesi günü olurdu. Tamam. Önce ve sonra bu şekilde. Anlaşıldı mı?
Hocam tebrik ediyoruz enişten. Alkışlar mısınız?
Cumanız hayırlı olsun.
Teşekkürler.